Değerli dostlar merhabalar, hayırlı sabahlar. Efendim Çocuk ve Biz de yine sizlerle birlikteyiz. <clears throat> Bugün çok değerli iki konuğum var. Araştırmacı yazar Mehmet Sılay Beyefendi ve araştırmacı yazar Hayati Bice Beyefendi bugün bizlerle birlikte. Efendim insan vardır dokunduğuna değer kazandırır. İnsan vardır dokunduğuna değer kaybettirir. Efendim İslam'ın hüküm sürdüğü yerlerde de dokunduğuna değer kazandıran eserler, abideler bırakılmış. Geçmiş ve gelecek tasavvuru gönül dünyasını zenginleştirdikçe o da hüküm sürdüğü yerlere eserler ve abideler bırakmış. İslam coğrafyası özellikle Endülüs bu eşsiz eserlerle dolu. Evet, bugün iki değerli konuğum var demiştim. Özellikle Mehmet Sılay Bey her yıl Endülüs'e gitme imkanı buluyor. Efendim Hayati Bice Beyefendi'nin de bu konuda çok değerli fikirleri, görüşleri, değerlendirmeleri var. Bugün bizlerle oldular ve bunları değerlendireceğiz inşallah. Efendim öncelikle hoş geldiniz diyor Mehmet Hocam.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Hayati Bey, hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Mehmet Sılay Bey, yakın zamanda gittiniz Endülüs'e. Bugün bizlerle birlikte oldunuz. Endülüs izlenimlerinizi, değerlendirmelerinizi her yıl gittiğim halde, gittiğim her yıl yeni şeyler keşfediyorum. Heyecanı taşıyorsunuz. Bu heyecan bize de geçti doğrusu. Endülüs neresidir? Bu hep bizim de hatıramızda hüzünlü bir name gibi kalan Endülüs neresidir?
Evet. Neresi? Efendim önce Endülüs İstanbul'dan uçakla gidildiği zaman 4 saat havadasınız. Batı Avrupa'nın en uzak ülkesi İspanya'nın güney bölgesine düşer. 8 şehir var bünyesinde. Endülüs deyince aslında aklımıza şu geliyor bizim. Mehmet Akif'in vefatından 4 ay önce Maçka'daki Mısır apartmanında diyor ki bir İslam şairi için Elhamra harabesini görmek gerekir diyor. Kurtuba Camisi'ne gitmeliyim. İnşallah bu önümüzdeki baharda giderim ve meşhudatımı yazarım. Yoksa vefasızlık olur diyor gitmemek diyor. Ama 3 ay sonra ömrü vefa etmiyor. Allah'ın rahmetine kavuşuyor. Biz de Hayati Bice doktor kardeşimle birlikte Bismillah dedik ve kalktık. Aralık ayının ilk haftasında, geçtiğimiz ayın ilk haftasında bir grup oluşturduk ve Endülüs'e uçtuk efendim. Bize bu imkanı veren bir Konyalı kardeşimiz var, Erol Duran Bey kardeşimiz sağ olsun. Her yıl o bize bu imkanı sağlar.
8 asır İslam medeniyetinin yaşandığı bu bölge gerçekten Mehmet Akif'in vasiyet ettiği gibi mutlaka her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, özellikle aydınların, eğitimcilerin, medya mensuplarının, sizlerin ve arkadaşlarımızın görmesini ben özellikle tavsiye ediyorum.
Görülmeye.
Her gidişte bir kere Akif'e bir Fatiha gönderiyoruz. Madem geldik, o böyle tavsiye etti. Hatta inşallah programın sonunda onun tespitiyle ilgili şiirini de Hayati Bey kardeşim takdim edecek izleyicilerimize.
Neden görülmeye değer?
Bir kere efendim tam 8 asır, yani Osmanlı Cihan Devleti'nden 2 asır daha fazla yaşamış bir İslam devleti. Ve bu 8 asır bir biyolojik, biyonik hayat değil ve İslam tarihi, dünya tarihi içerisinde yaşadığı dönemde bir Endülüs İslam medeniyeti ve ilim adamları, dünyaya örnek ilim adamları yetiştiren bir medeniyet. Aynı dönemde Türkistan ekolü İbn Sina, Biruni, Farabi, Harezmi yetiştirirken bir de bakıyoruz aynı yıllarda yine batıda, batının en batısında bir Kurtuba Üniversitesi'nde, Granada Üniversitesi'nde İbn Rüşd gibi bir deha yetişiyor. İbn Hazm, İbn Arabi, İbn Haldun, Ebu Hayyan, Ebul Kasım gibi büyük, kendi sahalarında büyük eserleriyle büyüyen, öğrencileriyle büyüyen ilim adamları yetişiyor. Onun için buraların görülmesi lazım. Biz buraya giderken sıradan bir turistik seyahat değil, bir sıla-i rahim duygusuyla gittik. Evet. Yani oraya gidince bizden önce gelen büyüklerimizin, kardeşlerimizin hatıralarını ziyarete gittik. Ve ne acıdır ki 8 asır yaşanan bu medeniyet içerisinde kılıç artığı eserler vardı. Mesela bir 500 bin nüfusluk bir Kurtuba 500 bin nüfusa sahip iken üniversite şehri, o zaman Konstantinopolis'in nüfusu 50 bin idi. Yani ben 900, 1000, 1100, 1200'lerden söz ediyorum efendim. Bakın Kurtuba yarım milyon nüfus ama bir İstanbul, Konstantinopolis 50 bin nüfuslu bir şehir. Ondan sonra şehirde, şehrin çıkışına kadar taş döşeli, hayat standardı yüksek, geliri yüksek, kültürel düzeyi, zihni enerjisi yüksek bir şehir. Eğitim düzeyi yüksek bir şehir.
Müthiş.
Dolayısıyla bir de bakıyoruz ki üniversitelerine, mekteplerine bir papa buradan mezun. Gitmiş Vatikan'a papa olmuş. Bir 6.
6. Filip burada yetişmiş ve kral olmuş. Madrid merkezli bir kral olmuş. Şu anda da aslında bir krallıkla idare edilen ve parlamentosu olan oligarşik bir yapıya sahip İspanya.
Evet.
Ama Avrupa Birliği'ne girişiyle birlikte daha çok bünyesinde yaşayan diğer gruplara imkan vermiş. Bakın şunu söylemek istiyorum. 44 milyon nüfusu var. İspanya'nın 44 milyon nüfusu var. %80'i kiliseye küskün Katolik. %3'ü animist, %12'si ateist, %5'i Müslüman. Yani bir zamanlar, bir zaman derken hemen tarihini söylemek lazım. Biliyorsunuz 1492'de Granada son Müslüman emirliği düştü ama 1610 yılına kadar Müslüman varlığı muhafaza edildi.
Evet.
Bütün Engizisyon mahkemelerine, asimilasyona, meydanlarda yakılmalarına rağmen
O kadar çoğunluktalarmış.
çoğunluktalar efendim. Çoğunluktalar. 1610 yılında şu anda anlatmakta olduğumuz Endülüs'te bir tek elhamdülillah ben Müslümanım diyen insan kalmıyor. Bu derece biçiliyor, ortadan kaldırılıyor. Ama şimdi bu ülkede 2 milyon, 2 ile 2,5 milyon arası Müslüman kardeşlerimiz yaşıyor.
Dışarıdan mı gelmişler?
Ne güzel soru.
İçeride kalanlar mı?
Evet, dışarıdan mı gelmişler, içeriden mi? Dışarıdan gelenler var. Nereden? Fas'tan var, Cezayir'den var, Tunus'tan var. Ondan sonra da Avrupa Birliği'ne girdikten sonra Romanya, Bulgaristan, Yunanistan ve Bosna'dan gelenler var. Ama asıl çoğunluk, altını çizerek söylüyorum, Vizigot ve Hispano-Romen kökenli Müslüman kardeşlerimiz köklerini arıyorlar. Mesela adı Gonzales.
Maşallah. Hı hı.
Kilise sicillerine giriyor, bakıyor ki babasının adı, dedesinin adı Abdurrahman. Öteki dedesinin adı Ali. Başka biri bakıyor, dedesinin adı Ahmet veya Abdülaziz.
Asimile edilmişler.
Ha diyor, ben demek ki Engizisyon'dan geçmiş bir ailenin çocuğuyum. Ve hemen giriyor, arşivlere giriyor ve Arapça İslam'ı öğrenmeye başlıyor. Kültür merkezine bağlanıyor, bağını kuruyor ve Müslüman olarak yeniden doğuyor. Yani yeni bir müvelledun grubu, İslam'la yeniden doğanlar grubu ortaya çıkıyor. Biraz sonra kardeşim takdim edecek. Bir camiye giriyoruz efendim. Ben bir cami tanıyordum Granada'da. Meğer 4 cami varmış. Bunu da her gidişimizde öğrendiklerimi söylüyorum. Ben yalnız Granada'da Elhamra var zannediyordum. Başka İslami bir eser olduğunu düşünemiyordum. Ama bir de gördük ki şu anda kullanılan Elbayz'ın tepesindeki bütün beyaz evler Endülüs evleri, Müslüman evleri. Dar sokaklar hem o sıcakta hava cereyanı, serinliği getiren, dışarıdan kapalı ama iç bahçesine girdiğiniz zaman bürke dedikleri havuzlar, çiçekler, bahçeler, fayanslarla döşeli, böyle insanın ruhunu açan, dinlendiren avlular gördük efendim.
Çok güzel.
Çok önemli. Başka bir gidişimizde bir de baktık ki Muhammed Esed Granada Müslüman mezarlığında yatıyor.
Öyle mi?
Muhammed Esed biliyorsunuz, Leopold Weiss, yani dedesi haham olan Viyanalı bir Yahudi çocuğu Granada Müslüman mezarlığında. Her gidişte ona ya hatimle gidiyoruz veya bir Yasin okuyup Fatihalar ikram ediyoruz. Gidip de göremediğimiz bir yer vardı. Tarık bin Ziyad'ın ilk çıktığı sahiller. Yani o gaza ruhuyla çıkılan gemilerin yakıldığı sahillere ayaklarımızı ıslatıyoruz. Oraya gidiyoruz. Tarık Kayası'nda Tarık bin Ziyad'ın o büyük fetih ordusuna yardıma gelen orduya, fütuhat için değil, yardım için geliyorlar. Çağrıldılar.
Evet.
Onun için geliyorlar. Onlara meşhur hitabeti Arap edebiyatının şahikası. Mesela orada diyor ki ya eyyühennas veyahut da ordusu 7000 kişilik orduya el aduvu emamakum vel bahru min varaikum eynel meferru diye devam ettiği meşhur hitabetinin okunduğu yere gidiyoruz. Yani tarih tüneline giriyoruz, tarih koridoruna giriyoruz. İslam tarihinin çok önemli bir bölümü. Daha Türkler, Kürtler, Lazlar, Çerkezler İslam'la tanışmamış. Fakat ilk defa 710 yılında Müslüman kardeşlerimiz Avrupa'ya vahiy ilahi taşıyorlar, götürüyorlar. Onun için gerçekten iftihar edilecek yerler.
Böyle muazzam bir medeniyet kurmuş.
O tabii kurmuşlar ama ne olmuş da 8 asır sonra, ne olmuş da 8 asır sonra böyle fetih gaza ruhuyla gelen kardeşlerimiz gözyaşıyla dönmüşler.
Onu soracağım. Evet.
Aynı sahillerden bir dönüşümüz var.
Evet.
Ve diliyorum Allah'tan, çünkü uluslararası enternasyonalizmin gözü ikinci yarımada olan, Morgenland olan, Anatolia olan veya Anadolu'dan, yani Anadolu'dan söz ediyorum. Asya Minor denilen bu ülkeye bütün gözleri dikilmiş şimdi.
Konumu çok önemli.
Konum çok önemli. Çünkü Müslümanlar iki büyük yarımadayı Hristiyanlardan almışlar. Bir İber Yarımadası, iki Asya Minor, Anatolia veya Morgenland dediğimiz Anadolu Yarımadası. Birisini inatla, Reconquista'yla, geriye dönen fütuhatla elimizden aldılar. Fakat Allah'a şükrediyorum ki 2,5 milyon Müslüman kardeşimiz orada var.
Çok, çok güzel.
Her gidişte el ele veriyoruz. Bir Vizigot imam mihraba geçiyor Abdülkadir Es-Sufi Camii'nde.
Maşallah.
Bir Hispano-Romen müezzin Kamet getiriyor ve biz Anadolu Müslümanları cemaat teşkil ediyoruz.
Maşallah. Çok güzel.
Hanım kardeşlerimiz başka bir yerde teşkil ediyorlar.
Çok güzel.
Bunun heyecanını ben yaşıyorum. Onun için buradan bir kere daha diyorum.
Çok güzel.
Önce size ve sizin vasıtanızla şu anda bizi evlerine misafir eden bütün Dost TV sevenlerine Endülüs'e gelmelerini ve orası için davet sunuyorum şimdiden.
Evet. Evet, İslam tarihinin gerçekten hem yüz akı hem hicran yarası Endülüs.
Aynen öyle. Aynen öyle.
8 asır müthiş bir asır.
Evet.
Bu asırda orada büyük bir medeniyet kurmak, bugün bizi heyecanlandıran, sahip olduğumuz bu geçmişe karşı bugün heyecanlandıran bir medeniyet.
Tabii.
Aynı zamanda da elimizden çıktığı için hicran duyan, ama şunu merak ediyorum. Şunu hemen size döneceğim ama Mehmet Hocam, Hayati Hocam'a da bir şey sormak istiyorum.
Tabii buyurun efendim.
Size dönerek şunu soracaktım, bu kadar yani müthiş bir asimileden sonra Müslümanın kalmadığı, hatta isimlerinin, soylarının tükenir göründüğü, hani kardelenler gibi
Yeniden yaşam.
yeniden dirilen bugünkü Müslümanlarda aile hayatı nasıl, gençliği nasıl diye asıl heyecanı onun için duydum.
Evet.
Acaba muhafaza edebilmişler mi o ruhu diyecektim size.
Evet.
Hayati Hocama hemen dönmek istiyorum. Bilahare onu size sormak için. Efendim, siz de Endülüs'e gittiğiniz zaman nasıl buldunuz? Sizi heyecanlandıran neler oldu? Hayati Hocam, çünkü siz aynı zamanda siz de doktorsunuz.
Hem de çocuk doktoru.
Mehmet Hocam da doktor. Branşlarınız tarih ve edebiyat değil. Ama insanlığın ortak tarihidir. Hem edebiyat, hem müzik, hem tarih, değil mi?
Doğru.
Oraya çeken neydi? Endülüs'e götüren, bu heyecanı size de yansıtan neydi? Sizde izlenimi ne oldu?
Tabii Endülüs deyince hepimiz ortaokul kitaplarımızdan biliriz, İslam tarihi anlatılırken bir Endülüs Emevi Devleti'nden söz edilir. Yıllar önce de okuduğumuz bir şeydir bu.
Evet.
Ama daha sonra Endülüs'le Anadolu arasındaki benzerlik veyahut da Osmanlı'nın son döneminde Mehmet Bey'in bahsettiği Mehmet Akif'in şiirindeki endişe Osmanlı aydınlarını gerçekten endişelendirmiş. Şundan dolayı 780 yıl Müslümanların elinde olan bir ülke sonunda yitirilebiliyorsa acaba biz de bu ülkeyi yitirebilir miyiz diye Osmanlı'nın son dönem aydınlarının bunu hissettiğini fark ettim. Daha sonra Endülüs'le ilgili Bilgilerimiz genel kültürün ötesinde, kendim tasavvufla ilgili bir insan olduğum için Batı'da son yıllarda entelektüel çevrelerde, gelenekçilik denilen bir çevrede İslam'a yönelik ve İslam'ın tasavvufi anlatımına yönelik, içeriğine yönelik bir ilginin oluştuğunu biliyorum. Bu ilginin en önde gelen isimlerinden birisi de Abdülkadir Es-Sufi olarak bugün bildiğimiz ama gerçek ismi Ian Dallas olan ve Türkiye'de bütün okurların Gariplerin Kitabı isimli eserinden tanıdıkları büyük zatla ilgiliydi.
Hı hı. Evet.
Bu zat bana aslında bu seyahatimin teşvik eden unsurlarından birisidir. Şundan dolayı bu zat 1987 yılında İspanya'ya yerleşiyor ve orada Granada'da işte birlikte gidip bir ikindi namazını kılabildiğimiz nezih bir ibadet mekanı, bir külliye teşkil etmiş. Tabii bunlara baktığım zaman ben acaba medeniyetler arasındaki ilişkiler, işte son zamanlarda konuşulan Medeniyetler İttifakı vesaire gibi konulardan dolayı Endülüs çok önemli bir örnek. Çünkü yüzyıllar boyunca Endülüs'te Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler birlikte yaşamışlar. Ama tabii Müslümanların egemenliğinde bir birlikte yaşam söz konusu. Bunu tabii bir aydın olarak merak ettiğim konulardan birisi buydu. Bir de bir anekdot var, onu mutlaka yani sizin izleyicilerimiz için de belirtmeyi faydalı görüyorum.
Buyur.
Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfini anlatan meşhur bir filmi var. Hollywood yapımı, 1492 isimli. O filmde işte Kristof Kolomb'un Amerika'ya keşfe giderken Kraliçe Isabella'dan destek istemesi vesaire anlatıyor. Sonuçta da film genellikle Amerika'nın keşfiyle ilgili. Fakat orada bir sahne vardı. Sonra Endülüs gezisinden döndükten sonra özellikle tekrar araştırdım. Filmin 20. dakikasıyla 25. dakika arasında şöyle bir sahne geçiyor. Bir tarih düşüyor. 2 Ocak 1492. Granada düştü. Ve şu sahneyi gösteriyor. Granada'da bir kubbe, kubbeye tırmanmış 5-6 tane asker, şerefede, kubbenin üzerindeki şerefeyi indiriyorlar. Bir halatla indiriyorlar ve şöyle söylüyor.
Hilali.
İşte diyor, İspanya'daki son hilal indirildi. Yani bu sahne beni çok etkilemişti ilk defa seyrettiğimde. Ve hep içimde şu ukde vardı. Ya ben bu Endülüs'ü görmeliyim, o Granada'yı görmeliyim. Bugün durum nedir, bunu görmeliyim. Bu düşünce içimde idi. Yani belki kaç yıldır o filmi seyrettiğim günden bu tarafa. Neticede işte her şey nasip meselesi. Mehmet Bey'in de Endülüs'te ilgisini, eserlerini de biliyorum. Bir davet geldi bana, Mehmet Sılay rehberliğinde Endülüs gezisi diye. Hemen hiç tereddüt etmeden hemen dedim tamam, Mehmet Bey'le buraya gidilir. Çünkü gerçekten kültürel anlamlı geziler çok önemli. Mesela bizim gittiğimiz grup bu yönden nitelikli bir gruptu. Yani katılımcıları ve insanların orada ne aradıkları yönünden. Ondan dolayı bu vesileyle Mehmet Bey'e de özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü eğer Mehmet Bey'in rehberliğinde ibaresi olmasa belki işte içinde bulunduğumuz şartlar nedeniyle belki erteleyecektim.
Çünkü amacınız turistik bir gezi değildi.
Yani yıllardır ertelediğim gibi. Tabii. Ve bunu orada gerçekten hem edindiğimiz izlenimler hem orada karşılaştığımız manzara gerçekten ne derler? Eskilerin bir lafı var Mehmet Bey, nedir? Haber almak görmek gibi değildir.
Evet.
Ve bu şekilde Endülüs'ü gördüm ve döndükten sonra Endülüs izlenimlerimi ben kaleme aldım. O da şu anda çok büyük ilgi çekti. Özellikle Abdülkadir Es-Sufi Mescidi, Abdülkadir Es-Sufi'nin menkıbesi hakkında bir makale yazdım. İnşallah ilgili okurlar internetten bunu bulabilirler.
Evet. Peki hocam, Hayati Hocam, neyle karşılaştınız? Yani siz de heyecana gitmişsiniz ama neyle karşılaştınız?
Doğrusu şimdi
Gençlik nasıl? Oradaki Müslümanların sosyal hayatı, aile yapısı oldu mu böyle izlenimleriniz?
şöyle söyleyeyim, ben kendi adıma en çok heyecanlandığım iki nokta oldu. Yani birisi memnuniyetle ya da sevinçle diyebilirim. <clears throat> Tarık bin Ziyad'ın çıkartma yaptığı sahilleri görünce şeyi düşündüm. Yani o insanlar karşı kıyılar görülüyor, Fars kıyıları o kadar yakın ve kiralık bazı gemilerle gelmişler sahillere. Gemiyi kiralayanlar da ilginç bir şey, Hristiyan asıllı insanlar. Yani aralarındaki rekabetten dolayı. Ve orada 7700 kişi çıkartma yapmış ve Tarık bin Ziyad onlara Mehmet Sılay Bey'in bahsettiği o tarihi nutkunu söylüyor. Ve diyor ki biz diyor Allah'ın ülkesi diyor her yerdir. Yani bu anlayışı ben orada tefekkür ettim. Yani o insanlar yeryüzü Allah'ın mülküdür. Ve dolayısıyla Müslümanlar bu mülkün sahibidir bilinci. Yani orada onu çok derinden hissettim. Yani o ordu oradan diyelim ki maddi zenginlikler falan elde etmek için değildi geliş nedenleri. Sadece ilahi kelimetullah için Allah isminin yüceltilmesi maksadıyla oraya çıkmışlardı ve diyor ki tarih kitaplarında adeta diyor piknik yapar gibi diyor gezerek dolaşarak diyor Fransa sınırlarına kadar gittiler diyor. Yani hatta öyle kaynaklar var. Paris'e 30 kilometre kalıncaya kadar gittiler diyor. Anlatabildim mi? Evet. Yani o büyük bir özgüven veriyor fakat asıl üzüntü verici, heyecanlandırıcı diyemeyeceğim sahneler Kurtuba Camii'nde şoke oldum. Kurtuba Camii'nde artık Kurtuba Camii dememiz dahi mümkün değil. Şundan dolayı Kurtuba 30 Haziran 1236'da düşmüş ve Kurtuba Camii üzerindeki hilal indirilmiş.
Hocam, Hayati Hocam, kesinlikle bu konuda sözünüzü kesmiş gibi olmuyorum.
1236'da.
Çünkü daha önce sizden bunun sizde bıraktığı ve beni de üzen, tahmin ediyorum ki dostlarımız da çok mahzun edecek bir anı bu. Şimdi kısa bir aramız var. Kısa aramızdan sonra tekrar bu bizi hüzünlendirecek ama aynı zamanda da ders çıkaracak Kurtuba Camii ile alakalı olanı ikinci bölümümüzde sizden tekrar dinleyelim. Şimdi kısa bir aramız değerli dostlarım. Efendim yazar Mehmet Sılay ve yazar Hayati Bice Beyefendi bizlerle Endülüs'ü, Endülüs'ün dününü, bugününü, efendim 800 yıl hüküm sürmüş olan Endülüs'ü ve yıkıldıktan sonra İspanya olan Endülüs'ü asimile olmuş ama sonradan yine hayat bulmuş olan oradaki Müslümanların dününü, bugününü, aile yapısını, eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi kısa bir aramız.